Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bücürük kedi istediği için kendi kedisinin olması için evde bir kedi var, Mia biliyorsunuz. Mia'ya Mia'nın ismini Çayan koymak istiyor. O yüzden ona, ona yeni bir kedi alacağız. Bücürük hangi kedi istiyorsun? Hadi gel gidelim. Merhabalar. Merhabalar. Biz ne kedi almak için geldik buraya.
Ben değilim. Orada sizi yenmedim önde.
Sus lan. Sus lan. Ee, şuradan git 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 kardeşim. Sonra orada üst düğmesi var. Ona bas. Oradan gidebilirsin kardeşim. Tamamdır hemen efendi. Tamam geldik şimdi. Hemen kedi seçelim. Evet bütün kediler burada. Al istediğini beğen.
Hmm. Lan orada pembe bir şey var. Bu köpekler beni mi kandırıyorsunuz siz? Beni mi kandırıyorsunuz?
Köpek mi lan o gerçekten? Harbi köpekmiş. O zaman bunu koyalım. Hangisini istiyorsun hadi?
Şimdi renklerini söyle.
Bir tane gri beyaz var, bir tane e, turuncu beyaz var, bir tane de grisi var.
Turuncu beyaz.
Ya griliği al, gözlerini görmüyor musun masmavi? Aynı ben.
Turuncu beyazı alacağım.
Üf, o da sana benziyordu zaten, yeşil gözlü.
Ya işte bana benzemiyor.
Sana benziyor.
Pembeli filan işte o sana benziyor.
E ne güzel işte pes pembe. Allah Allah. Ne? Pembe mi dedim ben az önce? Hadi kediye mama kabı falan alalım. Bakalım kediye uygun şeylere. Bu. Gerçi bu da olmaz. Bak bu sana benziyor.
Ne?
Bu sana benziyor. Bak elimdekine.
O hiç de bana benzemiyor.
O zaman sana ney benziyor biliyor musun?
Ne?
Bu.
O bana hiç benzemiyor. Asıl sen benziyor.
Ya kapkarasın işte.
Aa, fare oyuncağı buldum.
Fare oyuncağımı
Evet.
alalım, sana benziyormuş.
Sana benziyormuş. Aa!
Ya şey sana benziyor.
Aa bak yılan buldum. Sana benziyormuş.
Ya bu sana değil, e, bana değil, Ege ve sana benziyor. Ege ve senin.
Ege'ye söyleyeceğim. İkizine öyle mi denir?
Şöyle. Hatta selam da şöyle.
Aleykümselam kardeş. Hmm. Bak burada ne var? Kuramelim ve maymeladili oyuncak.
O benim.
Hayır, almıyoruz. Yoksa unutma, kartın bende, kartınla öderim hepsini. Zaten kart, senin kartınla ödeyeceğim, bilerek kartımı getirmedim. Ablana bir tane çanta al.
Onu alacağım.
Ablana bir tane ça-
Onu
Ablana bir tane çanta al, sana onları alayım. Ha?
ver. Alacağım. <laughs>
Tamam, bu çantayı al o zaman. Ben de sana o şeyleri alayım. Canım ne çekti biliyor musun?
Abla.
Ne ne?
Kredi kartım. Kredi kartım şimdi.
Ne?
Kredi kartım senin elinde mi? Evet, senin elindeymiş. Bana bir versene.
Neden?
Ya ver işte, bir bakacağım.
Hayır, bakma. Bak elimde, bak önlü arkaya.
Ya elinde bakamam.
Vermiyorum.
Ay, o zaman aldım ve çantayı da bıraktım. Kaçıyorum.
Ben de bunları almıyorum. Kedi falan da almıyorum. Ben kaçıyorum. Tek
Bile Melodiyi alıyorum. Kartımı da elden çekiyorum. Ve kaçıyorum. Kaçıyorum gidiyorum.
kart bende.
Kaçıyorum ya. Kartımı Bunları ver bana.
Kart kayboldu. Kart elimden düştü sen koşarken.
Hala kart bende.
Sende değil bak, elinde çantam var sadece senin süslü.
Çantanın içine koydum, hala sakladım.
Çanta açılmıyor bile. Bak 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 bak. Açılmıyor.
O zaman saçlarımın arasına sakladım.
Ya saçlarım bile açılmıyor. Bak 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 bak. Ya gerçekten kayboldu diyorum bak.
Ya saçlarımın arasına sakladım kediden.
Bunun içine mi koydun? Aha buldum. Bunun içine koymuş. Lan.
<laughs> Yuvaya gidiyor.
E kedi de alamayacağız. Bunu da alamayacağız. Sus bir sus bir sus bir. Bunu da alamayacağız.
Yuvaya gidiyor.
Bunu da alamayacağız. Onu da alamayacağız. Kedi de alamayacağız. Ağla. Kartını kaybettin.
Hepsini alacağız.
Kartını kaybettin canım benim. Nasıl alacağız?
Hepsini alacağız.
Eğer bana bir tane çanta alırsan söylerim kartın yerine. Alıyor musun?
Alıyorum.
Okey. Kart da benim çantamın içinde. Taşı şunları. Ver çantama koyayım senin şeyini. Kediyi ben taşırım. Şöyle paket yaptıralım kediyi. Artık paketin içinde sapsağlam.
Ya nasıl kedi paket yaptırıyorsun? Kedi ben taşıyacağım.
Hayır taşımayacaksın. Sen oyuncaklarını taşı ilk önce.
Ay onu. Çağırıyorum kedimi. O, o küçücük kulak su yapamış. Yerde tutamazsın.
Tutarım bal gibi de.
Tutamazsın.
Ya sus hadi gidiyoruz, Allah Allah dırdırını çekim. Hadi geldik hadi geldik, gel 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 çabuk, ne bekliyorsun kapıda sen?
Bana.
Vereceğim kedini sana. Burada.
Hayır.
Kedi uyuyor, sus artık.
Çağırın. Çağırın.
Oğlum uyandıracaksın.
Ben çağırıyorum da alıp odama gidiyorum.
Bekle, uyandırma kediyi, uyuyor Çayan.
Ya uyandıracağım işte. Çünkü uyuyakalmasın.
Tüm gün uyuyakalsın.
Kaymasın ya. Onunla oyun oynayacağım ben.
Oynayamayacaksın.
Hiçbir şey yok.
Oynayamazsın.
Ona Ya mis gibi de.
He he oynarsın.
Oynarmış gibi de.
Neyse gel Çayan'a bakalım bir. Çayan?
Ya.
Çayan'ın oyuncakları burada ama kendisi yok.
Çayan nerede?
Ne bileyim ben.
Eğer çayonumu orada unutursan seni bitiririm.
Ben mi unuttum sanki, sen aklımı karıştırıyorsun. Çayan nerede?
Nerede? Çayon nerede? Çayon! Çayon!
Al kahve içelim, gelir belki.
Ya kahve içince niye gelecek?
Ya sus hadi kahve iç, belki gelir kokusundan.
Ya gelmez ki, hemen kahve sevmem.
Türk kahvesi. Miau. Miau.
Sevmem.
Miau. Miau. Miau.
Çayonun sesi geliyor bir yerden.
Miau. Çayan bize Çayan bize kızdı herhalde.
Çayon!
Yanına sin, e, çok kızgın bir şekilde bakıyor.
Kızgın mı bakıyor?
Evet.
Ver bana çayonu hemen.
Tırmalar seni.
Ya! Ya kedi ya! Ya! Tırmaladı beni!
Çayan! Çayan ne yaptın? Seni camdan aşağı atarım bak.
Kolum!
Kalk hastaneye gidiyoruz. Arkadaşlar video bitti. Bu kedi çok sinsiydi. Hadi öptüm. Görüşürüz. Video bitti hadi. Numaranı bırak artık. Hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar.